Evet, selamünaleyküm herkese, merhabalar sevgili takipçiler. Şu an Bilecik Bozüyük'ten gelen Volkan Bey ve Gamze Hanım'la birlikteyiz. Aracımız Hyundai Elantra 1.6 Doş motor bir aracımız var. Şöyle söyleyeyim, yaklaşık bir 4-5 ay önce Volkan abi yolda giderken bir gün araba teklemeye başlamış. Arıza lambası yakmış. Arıza lambası yakınca kendileri sanayiye girmişler. Sanayiye girdikten sonra bakmışlar ki ateşleme ile ilgili birinci silindir hatası vermiş. Sonra bakıyor oradaki usta, diyor ki bunun bobini arızalı, ateşleme bobini. Araca bobini takıyor. Tabi arıza lambası siliniyor ama arabada sıkıntılar geçmek bilmiyor.
Evet.
Rolanti dalgalanması, çeşitli arızalar, silkelemeler, teklemeler olmaya başlıyor. Yaklaşık 4-5 aydan beri Volkan abimiz böyle binmeye başlıyor. Sonra Gamze ablamız da diyor ki bu aracı satalım, biz buna binemiyoruz.
Evet.
<laughs> Yeter artık diyor. Sonra ne yapacağız ne yapacağız derken araştırıyorlar. Bizi buluyorlar sağ olsunlar. Buraya geliyorlar. Biz de araca bir bakıyoruz ki aracımız 1.6 Hyundai Elantra'ya 1.2 Hyundai i20'nin ateşleme bobini takılmış, tek göz. Aslında bütün arızalarımızın ana temel kaynağı buymuştu. Tabii ayarlarımız da bozukmuştu ama AFR'de yaptık aracımızı ama asıl sorunumuz buymuştu.
Evet.
Bobinimizi değiştirdik. Aracımız gerçekten mükemmel oldu.
Mükemmel oldu.
Hızlanmalardaki teklemeler, silkelemeler, rolantideki dalgalanmalar, backfire yani geri patlama olaylarımıza kadar her şey düzeldi.
Düzeldi.
Değil mi Volkan abi?
Evet.
Şimdi seni bir dinleyebilir miyiz?
Evet, aracım 4 ay önce dediğimiz gibi tekleme yapmaya başlamıştı. Buraya geldiğimizde bugün öğrendik ki bobinin yanlış takıldığından kaynaklı. Ayarlarımızı yaptık. AFR ayarımıza çıktık. Şu an araba çok güzel kaçıyor. Biz memnunuz.
Memnun kaldınız mı?
Biz memnunuz. Size tavsiye ederiz.
Çok gerçekten güzel oldu. Gamze abla, senden de bir şöyle alalım isterse.
Her şey için Merve Otogaz'a teşekkür ediyorum.
Abla aracda binemiyordun herhalde değil mi? Böyle sıkıntılar vardı.
Evet, tekleme yapınca şey yapınca hani araçtan soğumuştuk yani. İnşallah bundan sonra.
Geçen hafta satacaktık diyor Volkan abi.
Evet, yani satışa koymuştuk. Ama daha sonra sizin adınızı, metinizi duyunca bir gelelim bir deneyelim dedik. İnşallah bundan sonra.
İnşallah.
Tek adresimiz.
Allah razı olsun. İkinize de çok çok teşekkür ederim. Bizi tercih ettiğiniz için Allah razı olsun. İnşallah güzel günlerde, kazasız günlerde kullanmanızı temenni ediyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz. Teşekkür ederiz.